Sevgili Koç, bugün hanenin dışındaki vesveselere kapılarını tamamen kapatmış gibisin. Evinde huzur bulduğun bir gün seni bekliyor. Özellikle günün ilk saatlerinde ev yaşamının tadını çıkarmaya odaklanmak isteyebilirsin. Bugün bolca sevginin ve sevdiklerinle zaman geçirmenin tadını çıkarabilirsin. Günün aşk konusunda en şanslı burcu sensin. Sevgiyi hisset. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün kendine bir amaç ve hedef belirlemek isteyebilirsin. Günün ilk yarısında kariyerine ve finansal meselelerin uzun vadeli çözümlerine odaklanabilirsin. Daha sonra bir sürede amaçların, hedeflerin ve hayat planların üzerine düşünmek isteyebilirsin. Hayatının seyrini değiştirmek veya yurt dışına yerleşmek gibi düşüncelerin varsa harekete geçebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün sorunların çözümünü bulmak konusunda güçlük çekebilirsin. Senden bir yanıt bekleyenlere acele etmemelerini söylemelisin. Biraz düşünmeye, ikilem ve olumsuz fikirlerden uzaklaşmaya ihtiyacın var. Dinlenerek geçirdiğin bir hafta sonu sayesinde gelecek haftaya daha iyi bir başlangıç yapabilirsin. Hadi biraz kendine odaklan. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili yengeç, bugün biraz endişeli bir halin var. Hafta sonunu keyifli geçirmek için de çokça heyecanlısın. Zihninden uzaklaştırmak istediğin sorunlar konusunda kuruntularsa peşini bırakmıyor. Vesvese ve kuruntulardan uzaklaşmak için sosyal çevrene odaklanmalısın. Zamanı keyifli geçirme isteğini ortaya çıkar ve hemen kendini dışarı at. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün sesin her zamanki gibi gür çıkmıyor. Biraz kabuğuna çekilmiş gibisin. Olanları izlemek için geri planda kalmak istiyor olabilirsin. Olumsuz duyguların hakimiyeti altına girdiğin günün sonunda ihanetin bedelini de ödeteceğine eminiz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün sözlerin kesin ve ciddiyetin baskın. Sesini duymayanlar bugün pişman olacaklar. Romantik ilişkinde geri plana attığın ve görmezden geldiğin sorunlar için artık eskisinden çok daha kesin ve ciddi bir tavırla tepkini ortaya koyacaksın. Hak ettiğin saygınlığı görmediğin hiçbir yerde durmayan tavrını net bir şekilde ortaya koyacaksın. Sahne senin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin?
Sevgiyle kal. Sevgili terazi, bugün senin günün. Kendine vakit ayırmak için planlarını hazırlamış olmalısın. Denge ve uyum konusunda zorlandığın cuma gününün ardından kendin için adaleti sağlamış olmanın haklı zaferini yaşayabilirsin. Ödül olarak biraz gevşemeni ve rahatlamanı sağlayacak aktiviteleri tercih edebilirsin. Biraz S P A, masaj, sauna, kış tatili kaçamağı veya dağ yürüyüşüne ne dersin? Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün yarım bıraktıkların konusunda pişmanlık yaşayabilirsin. Özellikle eğitim ve kariyer konusunda tamamlamadıklarının acısını çekebilirsin. Hafta sonunu tamamlamadığın eğitim ve yarım kalan ilişkilerini düşünerek geçirecek gibi görünüyorsun. İçsel bir yargılama ve kendinle baş başa kalma sana iyi gelebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün tatlı telaşeler yaşayabilirsin. Heyecanlı bir gün seni bekliyor. Planlarını hayata geçirdiğin ve kalıcı mutluluklara imza attığın anlar yaşayabilirsin. Zihninde olumlu düşüncelerin yer aldığı bugün Merkür-Satürn altmışlığından etkilenmeyeceğin kesin. Kalbinin sesini dinlemeye devam et, seni mutluluğa ulaştıracak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksın. Resmen her şey bir anda olup bitecek. Yoğun bir gün seni bekliyor. Fakat bu yoğunluk keyifli telaşlar ve sosyal aktivitelerle dolu. Sevdiklerinle birlikte katılacağın bu etkinlikte bolca eğlence de söz konusu. Haftanın tüm zihin yorgunluğunu atmaya hazır ol. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün bilhassa ekonomik konular üzerinde yoğunlaşman gerekebilir. Aile bireylerin yüzünden zor durumda kalabilirsin. Finansal konularda zora düşmene neden olabilecek kimselere dikkat et. Güveninin boşa çıkabilir. Miras, ortaklık ve finansal anlaşmalar konusunda gözünü açık tutmalısın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün hayatın tek düzeliğinden bir hayli sıkılmış görünüyorsun. Sanki alışkanlıklarını değiştirmeye hazırlanıyorsun. Kendi halinde ve sakin bir şekilde hayatında köklü değişiklikler yapabilirsin. Sessizce yaşadığın bu değişimin sonucunda, hayatını olumsuz yönde etkileyen kimselerin de senden hızla uzaklaştığını fark edebilirsin. Yararına olacak bu tazelenme, resmen düşmanlarını rahatsız edecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.